Keşke ışık olsa. Çok ışık istedim şu an. <coughs> Şimdi <coughs> ben normalde yılbaşına doğru 4 tane video koymayı planlıyordum. İkisini koymuştum. 2 tane daha koyarken sürpriz bir gelişme yaşandı. Hatta o iki güne çok güzel planlarım vardı. Çekecek bir sürü şey, güzel şey vardı. Heyecanlıydım. Ve sonrasında da yılbaşına da arkadaşlarımla çok güzel bir planım vardı. 15 kişi falan arkadaşlarımla bir evde olacaktık. Çok da güzel geçirecektik. Her sene birlikte oluyoruz zaten. Buna çok heyecanlıydım. Sonra yılbaşına sadece 2 gün kala ben bir anda böyle kötüleşmeye başladım. Bir anda bir fenalık bastı, bir bayılacakmış gibi bir hissiyat bastı. Korona olduğumu düşündüm. Videoda bu süreci göreceksiniz açıkçası. Hani böyle heyecanlı, güne dinç başlayan bir Deniz. Daha sonrasında ise şaftı kayan bir Deniz göreceksiniz arkadaşlar. Günaydın dostlar. Peruk gibi tutturuyor saçım. Dün 7'de uyudum ve sabah 9'da uyandım ve hayatımda uzun süredir bu kadar dinç hissetmiyorum. O kadar iyiyim ki şu an. Günlerdir, hatta haftalardır uyandığım gibi böyle ayılmak için saatlerin geçmesi gerekiyor. Böyle başım zonk, gözüm kuruyor. Şu an var ya abartı maraton koşarım. Yemek yiyeceğim birazdan. Yemek değil de böyle tatlımsı bir şey yiyeceğim. Göstereyim istiyorsanız. Ero tatlımsı kahvaltım. Aşırı seviyorum. Evde böyle bir şey buldum. Patlayan şekerli fındık kreması. Üstünde Barbie fotoğrafı var. Can't take it back once it's been said. Bu ne kanki? Güzel bak. Şimdi bir şeyler izleyip üstümün neresine döktüm ya? Neyse bir şeyler izleyip tıkınmaca, video editlemece, video editlemece, video editlemece. Sonra bugünün menüsünde ne var? Zeynep'le buluşup piercing deldirmek var.
Or C.
Psikoloji videosu izliyorum arkadaşlar.
The high refer to the three first identified by the English psycho of attachment and trust
Hayatım bir süredir böyle bu arada. Asla şikayetçi değilim. Çok havalı şeyler öğreniyorum. Evde makyajlı dolaşmayı çok seviyorum. Makyaj değil de lip balm, kıvırıcı şekilde dolaşmayı seviyorum. Worry, this is how I'm always gonna feel. Nasıl uykum geldi yine? Öğrenelim bakalım.
pattern of attachment, aggressive behavior. Option C is what is known as the avoidant pattern of attachment, where it feels much easier to avoid through solitary activities.
Ay uykum geldi, bu kadar psikoloji yeter. Ya nasıl böyle bir şey olabilir? Ya bak, bak yaptığım şeyi söyle, gösteriyorum. Bu nasıl buraya yapışmış olabilir? Bu neden bu? Bu ne oldu, ne var? Bunu kaldırdım, her şeyi dökeyim, kendime kahve yapmıştım ya. Nasıl böyle bir şey olabilir? Bu ne ya? Ya resim çiz... Ya bütün huzurumu sikti şu an. Resim çiziyordum. Çok huzurlu bir şekilde, çok tatlı bir şekilde resim çiziyordum. Masanın haline bak şimdi. İğrenç. Iy. Ay bir de yanlışlıkla lavaboya çok az yulaf gel. Tıkanmaz inşallah. O kadar tatlı bir şekilde resim çizip podcast izliyordum ki suluk niye bir yapışmış olabilir? Bu ne? Dalarım. Oo.
Diyordum. Üstüm çıplak mısır patlattım. Üstümün çıplak olmasıyla hiçbir alakası yok ama sadece değerlim. Ne? Oy, oy, oy. İlk defa boyatmış arkadaşlar saçını. Şimdi Zeynep'le şu süper sepe günlerdir bırakmadığım ayakkabıları artık bırakacağım. Üstüne çizim yapılacak. Sonra da kahve içmeye gideceğiz. Önce piercing şaka yaptım. Evet arkadaşlar şeye gittik. Piercingciye gittik, tamam mı? Telefon düşüyor mu? Evet. Piercingciye gittik arkadaşlar. Sonra tam yaptıracaktık. Ben işemeye gitmiştim. Tuvaletten bir çıktım. Zeynep dedi ki yaptıramıyoruz. Çünkü post cihazları yokmuş. O yüzden piercing yaptıramadık. Boşu boşuna heyecanlandırdım sizi, kusura bakmayın. Çişim var. Kanka çok mutsuz duruyorsun ama.
Oha, çok başını boyattığından beri Zeynep.
Oğlum sarı, kanka sarı çok yakışırmış. Harbi çok yakışır.
Yok ya.
Ama o kadar kötü hissediyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. C vitamini aldım. Bir garip kokuyor ya. Hiç hoşuma gitmedi bunun kokusu. Böyle bir şey gibi kokuyor. Red Bull, Red Bull gibi kokuyor. Güzelmiş ya, şaka yaptım. Bayağı güzelmiş hatta. Oh, çok güzel geldi. Oha. Oha. Tek ihtiyacım olan tadı güzel herhangi bir şey ağzıma atmakmış galiba. Abi canım inanılmaz sebze çorbası çekiyor, tamam mı? Bir de sıcak sıcak bir şey yemek istiyorum. Ben gerçekten şu an sadece brokoli çorbası istiyorum. Onun tadı harbi çok güzel. Oh. Çok iyi geldi lan. O çok iyi geldi. Çorba da olsa keşke ya da. O kadar kötüyüm ki hiç abartmıyorum. İnanılmaz kötüyüm. Koronaysam hayatı sikeyim. Çok kötüyüm. Dün gece de çok kötü geçti. Yani mecalim olsa şu an dün gece aslında komikti bence yani. Kendi kendime acı çekmem yani. Mazoşist değilim de. Komikti yani, tamam. Hani kendi kendime konuştum saatlerce falan. Şu an gelecekteki Deniz olarak kafam toparlanmış bir şekilde olduğum için o gece yaşadığım şeyi anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle, ben inat ettim. O sırada halamın evinde tektim. Dedim ki ben bu gece bu hastalığı atlatacağım dedim. Hayattaki savaşçı rolümü üstlendim o sırada. Dedim ki bunu tek başıma halledeceğim. Bir günde geçecek dedim. Tamam. Çok da sinirlendim çünkü eğer korona olduysam gerçekten yılbaşından 4 gün önce çok kötü. Sinirlendim buna. Sonra kafama koydum, dedim ki bu gece bu hastalık burada bitiyor. Vücudumdan atıyorum, tamam mı? Bu hırsla bir tane Minoset aldım. Ateş düşürücü. Aldım. Yine iyi gibiyim ama eve geldiğimde böyle tir tir titriyordum yani. Ve çok halsizdim. Gerçekten ölü gibiydim. Neyse sonra uyumaya çalışıyorum, tamam mı? Tabii ateşliyken uyumak çok zor bir şey. Çünkü hem titriyorsun hem üstünü kapat desen kapatmamalısın. Ama sonra kapatıyorsun ama sonra kapatınca iyice sıcaklıyorsun. Sonra bayağı çok kötü terlemeye başladım. Halis geçiriyorum, tamam mı? Sürekli halis geçiriyorum. Gerçekliğin Kıyısındayım. Ne yaşandığının farkında bile değilim. Ama beynimde düşündüğüm düşünceler var ya, her uykuya dalar gibi olduğumda kendi kendime konuşmaya başlıyorum. Ama neler de bak ya böyle abartı senaryolar kuruyorum. Şu an hepsini tam hatırlamıyorum ama fantastik bir dizideymişim gibi böyle, evet. Şu an yani kendimi böyle prenses gibi görüyorum. Bak vücudum, beynim ve biri daha. Bak 3 farklı kişi vardı o sırada, tamam mı? Kişi. Vücudumda bir kişi aslında. Herkes farklıydı o sırada. Diyorum ki asıl odağımız prenses. Prenses de ateşli olan, bak beynimde düşündüğüm şeyler yemin ederim buydu o sırada. Neyin kafasını yaşadım o sırada hiçbir fikrim yok. Sonra diyorum ki prensesi korumamız lazım. Sonra uyurken böyle yapıyorum. Prenses bir şeyler mırıldanıyorum. Sonra vücudumu 3, dediğim gibi 3 farklı şeye ayırdım, tamam mı? Bir baş, asıl hastalıkla savaşan kişi, tamam mı? Hani böyle şey gibi düşünün. Böyle şekil olarak kafamda şuyum bak. Bir tane bütünlük. Nasıl anlatacağım size hiçbir fikrim yok. O geceki kafa gerçekten hayatımda bir daha yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Bir baş kişi, bir de yanlarda böyle 45 derecelik açılarla iki farklı yardımcı. Ama aslında bunlar 3 tap. Bu tam ta kendisi, tamam mı? Bu baş koruyucu. Bunlar baş koruyucunun yardımcıları. Bir de geriye kalan açılarda da tak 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 aşağı kadar olan açılarda da diğer yardımcılar var ama en önemli olanlar bu üç. Diyorum ki evet şu an çok iyi kendime bakıyorum. Kendime gurur duyuyorum bir de. Şu an tek başımayım ve kendime bakıyorum ve kendi kendime bu virüsle savaşıyorum. Ben çok güçlüyüm. Sürekli kendime gurur duyuyorum, tamam mı? Her ube titriyorum ama diyorum ki sen mükemmelsin. <laughs> Sen bununla savaşabiliyorsun. Abi neler neler. En çok böyle aklımda beliren imaj şuydu bak. Ay nasıl bulayım ben size onu ya? Böyle hani tahtadan şeyler olur ya. Silindir silindir, asla ismini bilmiyorum. Silindir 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 tahtadan böyle. Kabilelerde falan olan böyle. Üstüne de bir tane surat olur böyle dişleri mişleri olan. Tahtadan böyle uzun ince. That's what she said hocam. Kendimi onun gibi sanıyordum. Ama nasıl neyi onunla bağdaştırarak kendimi o sandım bilmiyorum. Çok farklıydı. Çünkü o gece gerçekten bir gece değildi. O gece böyle her geceydi. O gece geçmiş ve gelecekteki her gecemdi. Ben o gece ne yaşadım bilmiyorum. Şimdi videonun normal akışına devam edebilirsiniz arkadaşlar. Her yerimden su fışkırıyor şu an. Yanıyorum. Zeynep burada 2 haftalığına arkadaşlar. İnşallah Zeynep'e de bir şey olmadı bu arada. Ağzına sıçayım ya. Test olmaya gidiyorum. Umarım korona değilim. Yanıyorum şu an. Aşırı sıcak. Kulaklarım tıkalı.
Test oldum. Testim negatif çıktı. Ama doktor dedi ki 4 gün sonra tekrar test olsun. Çünkü yakın zamanda kaptıysam ilk başta negatif çıkabiliyormuş falan filan, böyle oldu yani. Bilmiyoruz henüz korona olup olmadığımı.
O kadar iştahsız ve yorgunum ki. Şurada kolumu kaldıracak enerjim bile yok.
Arkamda mücver ve Trabzon çorbası var ve cidden midem bulanıyor. Sırık aldım ve bıraktım. Yani. Üşüyorum bir tık. Çok boktan. Bu şeyi nasıl açacağımı çözemiyorum. Obsesör bir kutu göndermiş ama kutu nereden açılıyor? Açacak yer yok. Allah Allah. Kırmam mı gerekiyor? Ah. Allah Allah. Şurada bir açık var, görüyor musun? Ah. Böyle gözüktüğümü bilmiyordum. Çoğu şeyi normal kamerayla çekmek istiyorum. Ses ve görüntü kalitesi açısından ama kamera dünden beri diğer odada ve gerçekten yürüyemiyorum. Kendime böyle bir şey söyledim. Çok güzel. Soğuk soğuk. Evet arkadaşlar, çok az şey çektim çünkü günlerim ölü gibi geçiyor ya. Şu an ateşim normal de. Yılbaşına bir saat. Gözüm ne kadar kayık ya. Filmimin bitmesine ise 2 saat var. Don't Look Up izliyorum ve bu Don't Look Up denen filmi ben bir arkadaşımla izlemeyi hayal ediyordum. Ama nasip olmadı gördüğünüz üzere. Ben tek başıma izliyorum. Çok da beğendim. Çok da mesutum. Salatam var. Futbolcu kombinim nasıl? Roberto Carlos bacaklarım. Hayırlı olsun. Wow. Ne? <coughs> Of. Yeter. Konuşamıyorum yani direkt. Neyse diyecektim ki geri sayımı yapmaya çok hevesli olmasam da tam böyle 00 olduğunda tuvalette olacağımı o kadar eminim ki. Çünkü sürekli çişim geliyor. Ve kesin denk gelecek. Böyle diyeceğim ki çabucak gideyim diyeceğim. Sonra bam işe erken gireceğim falan. Ki çok da kötü bir şey değil bence. Ay içim ürperiyor arada. Falan. Evet arkadaşlar. Üstümdeki okul formam çok da güzel yakışır bana. 2020'nin son dakikaları. Saat 23.42. Kıçım dondu be. Bu seksiliğimi 2022'de de devam ettirmeyi düşünüyorum. Fool me one time, fool me two times, no. One Direction, One Direction, One Direction şarkısı açmak istiyor. Fool me one time, but bam, bam, bam. Hapşıramadım. Hapşıramıyorum. 2 gündür bu arada her hapşuruğum geldiğinde videoya çekmeye çalışıyorum telefonu ama her seferinde kaçırıyorum. Uf, One Direction'ın bir tane şarkısı var bak, gerçekten çok iyi. You use me from the day that we first met. O kısma gelsin.
Day that we first met. Bunlar o kadar nostaljik ki bu arada. 2021'e sinirliyim. Gerçekten sinirliyim. Çok canımı acıttı kendisi. Yaktı yani. Bayağı canımı yaktı. Psikolojik acı çektirdi bir tık bana. Bir tık değil. O bayağı çektirdi. Canımız sağ olsun. Bak canımız sağ mı? Sağ. Hasta mıyım? Hastayım ama canımız sağ mı? Sağ. Neyse 2021. Son 9 dakikan. Seni unutmak için 9 dakika bana yetecek mi 2021? Ay hastalığın. Bu arada bugün sadece bir kere ateşim çıktı. O yüzden queen shit. Anladı vücudum benim yılbaşına tek gireceğimi. Dedi ki yani bir güzellik yapayım, bir kere ateş çıksın. Okey. Ben de okey dedim yani. Bir kere ateşim çıktı. Bayağı iyi. Sensin kanka. Hemen işeyim mi? Bak 53. 23 53. Bak dedim. Dedim. İşedim. Başım ağrıdı ya. And yeah, I let you use me from the day that we first met. All my favorite. Ama bak çişimi yetiştirdim bu arada. Bilinçli bir idrar kesesi diyebilir miyiz sayın seyirciler? Kesinlikle evet. Bu arada artık mutluyum. Şakasız. Harbi mutluyum. Artık gerçekten mutluyum. Hayatta yapabileceğim şeyler sınırsız. İç enerjim sınırsız. Güzel dileklerim, iyi hissiyatlarım, her şey sınırsız. Çok iyiyim. Bak çok iyiyim. Harbi çok iyiyim. Ay. Aa. Aa. Arkadaşlarım galiba beni FaceTime arayacak. İçtim. <coughs> Oğlum. Oğlum çok sardı. Durabilir miyim? 00'a kadar durabilir miyim?
Efendim?
00'a kadar durabilir miyim?
Evet, o yüzden aradım.
Ha tamam, sardı.
10 saniye.
10 saniye.
6, 5, 4,
Ay gülemiyorum, pardon. Sizi çok seviyorum.
Maalesef böyle oldu artık.
Ne? İyiyim iyiyim. Sadece <laughs> hastayım. Ortağım. Oğlum çok tatlısınız lan. Oo.
Deniz.
İrem'im iyi seneler.
İyi seneler.
Seni seviyorum.
Ben de seni
Ya. Derinim. İyi seneler.
seviyorum.
Tanım iyi seneler.
İyi seneler.
Evet iyiyim. Sizi çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Ya sarhoş mu amca?
Seni de duymadım da Kerem'e ver.
Kerem'im. Earl, iyi seneler.
Seni seviyorum.
Seviyorum Deniz Ozevin.
<coughs> Ezgi Bağ. İyi seneler Ezgi Bağ. İyi, iyi olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Can gelişim.
Seneye beraber
Seneye beraber geliyoruz zaten. Ama.
Deniz dudak dudağa öpüşmüş olduk.
<gasps> Meriç kaptı.
Sen de sağ yaptın.
<laughs>
Neyse Didem uzaktı, Didem uzaktı. Oğlum ben sana o kadar senaryo yazdım. Söyle.
Ya biliyorum, sonra ben korona oldum. Biz birlikte yıkık yıkık kutlayacaktık ya. Ama artık yeni yıldan itibaren mutluyuz, tamam mı? Teşekkür ederim aradığın için. Hepinizi öpüyorum. Bol bol eğlenceler. Hasta hasta oturuyorum vallahi, hiçbir şey yaptığım yok. Dizi izliyordum. Aa bak, I Firefly diyecektim ama koyayım, ne alakaysa. Neydi onun ismi? Havai fişek. Havai fişeks, you know. Do you hear?
No, what is havai fişek? I don't know.
Oh, you don't? Oh, it's bang, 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 you know. Firework.
Kim ya?
Aa, tanımıyorum ben öyle birini. Yakışmadı Can Geniş.
Yakışmadı diyor.
Yok ya.
Görüşürüz.
Bol bol sarhoş olun, bol bol video atın bana, tamam mı? İzleyip gülmek istiyorum.
Bye bye.
Bye. Ay, bir anda mutluluğum şey oldu. Ay çok mutluyum şu an. Tamam, 2022'ye okeyim. Günaydın arkadaşlar. Oo, saçma bak. 1 Ocak'tan günaydın. O kadar kötü gözüküyorum ki. Saçma ne oldu gerçekten böyle. Diğer günlere nazaran daha az ateşli uyandım. Biraz tadımı kaçırmadı değil. Çünkü ben ateşliliğimin gittikçe artacağını sanardım. Ama sonradan anladım ki ateşlilik bir vücut ısısından çok bir karakteristik özellik. Ben de çok olan.